Evet, herkese merhaba. Yine bir videoda beraberiz Kuzenler ailesi olarak. Yeni kasa 015'imiz var. Bu araca cam film uygulaması yaptık. Ön camda 0.30 tercih ettik arkadaşlar. 0.30 derken ülkede biraz bilinçsiz olunduğu için 1 numarayı telaffuz ediyorlar. 1 numaraya yakın tonaj 0.30 ön cam filmi kullandık. Ön kapılarda ise en koyu renk olan 0.5 kullandık arkadaşlar. Arkaları fabrikasyon Sundaim'de aracın. Arkalarda ise 0.20 kullandık ve önle arkaya bir bütünlük sağladık. Gördüğünüz üzere. Ve şu an itibariyle aracı UV ısısı alsın diye kurumaya attık. Ön cama şöyle bakarsak ön cam kuruma işlemi başladı. Ufak ufak öbek öbek baloncuklar çıktı ve kuruma işlemi şu anda gerçekleşiyor. Aracımız birazdan teslim olacak. Kasa olarak da yeni kasa G30. Aracın üzerindeki renk arkadaşlar folye değildir. Orijinal boyadır. Nando griye benziyor fakat değil. Şöyle bakarsanız alt gri, üstte sedefli renk olduğu için morluk ve sarılık alabiliyoruz. Güneşli havalarda ise sapsarı duruyor. Evet, arabamız kral çıplaktı. Cam filmi işlemini yaptıktan sonra 10 numara oldu. Dostumuz Levent güle güle kullansın. Şöyle tekrar gösterelim ön cam filmimizi. Ha, bu arada bu koyuluk arkadaşlar, üzerinde böyle bir şey yok. Gündüz gibi gördüğünüz gibi dışarısı çok net seçiliyor. Ön kapı camı için de geçerli bu. Nedir bu olay diye merak eden arkadaşlar, Amerikan cam filmlerinde bu şekilde. Dışarıdan koyu olmasına rağmen içeriden hiçbir problem söz konusu değildir. Yazıyı gayet net okuyabiliyoruz. Görüşümüz fazlasıyla açık. Herkese sağlıklı günler diliyorum.